Bu sene içerisinde kaç tane iş yeri kapatıldı?
Şanlıurfa'mızda bu pandemi dönemi içerisinde kapanan iş yeri sayılarımız epeyce oldu. Geçen seneye göre eğer kıyaslama yapan olursak geçen sene %10, bu sene fazla olmuş. Yani geçen seneye göre olmuş.
Pandemi etkili oldu bu durumda.
Evet, pandemiden %10 etkili oldu. Şu anda mesela kayıtlarımızda 6500 civarında 2020 yılında kayıtlı esnafımız olmuş. 1200 civarında da kayıt silmiş. Yani bu oranı vurduğumuz zaman geçen sene oranı, geçen sene %10'sa bu sene %21 kayıt sildirme olmuş. Ve bize de belki gelmeyen esnaflarımız var kayıt sildirmiş ama maliyeden sildirmiş. Daha bize de intikal etmemiş esnaflarımız vardı. Yani demek ki hemen hemen %30'a yakın bir kayıt silme olmuş bu pandemiden. Çünkü adam kira ödeyeceğine, iş yeri kapalı, kira ödeyeceğine iş yerini kapatıyor, gidiyor. Bu da etkili yani esnafımızda etki %10 etkisi oldu. Geçen sene benim 500-600 tane kayıt silme vardı. Bu sene 1200'ün civarında şu anda. Daha yılbaşı kapatılmış, evet.
Yani 1200 iş yeri kapatıldı Urfa'da.
Resmi olarak kapatılan. Bizde kayıtlı resmi olarak kapatılan. Kayıt dışı esnaflarımız da var. Yani bize odamızda, birliğimizde kayıt olmayan esnaflarımız da var. Bunun dikkate aldığımız zaman yani daha çok kayıt. Çünkü adam hemen açmış, daha bize de gelmemiş. Odaya da kayıt yapmamış, hemen ondan sonra maliyeye gidip kaydını sildiriyor. Bizim de haberimiz yok. Bunu da dikkate almış olsa belki %40 civarında bir kapanma olmuştu bu pandemiden dolayı.